Aşılı kestane severler, kış günlerinin geldiği şu günlerde benim de bahçemde bir kestane ağacım olsun, ben de kestanemi kendim toplayıp pişirip yemek istiyorum diyen tüm çiftçi kardeşlerime aşılı kestanelerini Kaptan Tarım'dan gönderiyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz, bakın şurada 1 yaşındaki kestanelerimizi gösteriyorum. Bakın şu şekilde aşılı. Aşı yerlerini de bakın şöyle göstereyim size arkadaşlar. 1 yaşındaki aşılı kestanelerimiz bu şekilde saksılı size gönderiliyor. 2 yaşındaki kestanelerimiz seneye meyve vermeye başlar. Bakın şu büyüklükte, yaklaşık 1,5 metre büyüklüğünde kestanelerimiz mevcut. Aşırı kestane fidanı bulamıyorum ya da çok pahalı dediğiniz takdirde Kaptan Tarım'a ulaşın. Özellikle bizim Kaptan Tarım'ın Antalya'daki ana satış mağazası var. Kırcami Yalı Caddesi, Muratpaşa Antalya'daki o mağazamızdan gelip şu büyük boylardan alabilirsiniz. Büyük boyları bazen kargoyla gönderemeyebiliyoruz. Küçük boylardan göndermek zorunda kalıyoruz. O müşterimize de söylüyoruz onu, bir yaş gönderiyoruz diye. Ama buradan gelip almak isterseniz arkadaşlar kestanenin en iyisini seçerek kendiniz burada alabiliyorsunuz. Özellikle işte Antalya'nın içinde kestane yetişir mi? Arkadaşlar Antalya'nın içinde değil ama döşeme altına çıktığınız anda, Antalya'nın üzerine çıktığınız anda kestane yetiştirebilirsiniz. En güzel burada Korkuteli'de, Elmalı'da, Denizli'de, Isparta'da, Burdur'da, Uşak'ta, İzmir'in sahil bandı değil biraz daha üst kesimlerinde rahatlıkla bu kestaneyi yetiştirebilirsiniz. Gerçekten söylüyorum. Mesela Ödemiş'te falan harika bir kestane olur. Gerçekten İzmir bölgesi de kestane için harika bir yer. Hem bizim bölgelerimizde hem de diğer yayla bölgelerinde, yaylaya yakın bölgelerde, çok aşırı soğuk yapmayan yerlerde harika bir ürün veriyor. Kestanenin bugün kışın 200 liraya vurduğu, 150-200 liraya tavan vurduğu bu dönemlerde kendi kestaneni kendin yetiştirebilirsin. Çok pahalı değil arkadaşlar. Sadece bir telefon kadar yakınız. Arayın. Bölgem şu, yetişir mi deyin. Teknik ekibim, ziraat mühendislerim size bilgi verecekler zaten ücretsiz bir şekilde. Kestanenizi dikin bahçenizin bir köşesine. Bir tane kestaneden arkadaşlar 100-150 kilo meyve almak hayal değil. Gerçekten yediğinizi yiyin, yiyemediğinizi satın. Ticari olarak da bahçe kurabilirsiniz. Bizleri izleyin ve takip edin. Bu videoyu lütfen eşiniz, dostunuz, arkadaşınızla paylaşın. Abone olun. Değişik fidanlarla ilgili Kaptan Tarım her zaman karşınızda olacak. Türk tarımı için elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Aşılı kestane severler.